Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, integralin ilk dört dersini bitirdik. Ne yaptık ilk dört dersinde? Ya bu gözlüğüm de nasıl kirlenmiş ya. Nasıl kirlenmiş, şöyle bir bakayım dedim. Ne yaptık ilk dört dersinde? Hiç integral almayı bilmeden türev yardımıyla, türevle integralin birbirlerinin ters fonksiyonları olduğunu düşünerek, tersleri olduğunu, ters işlemleri olduğunu düşünerek sorular çözdük ve çok önemli sorular çözdük. Bir tık temizlendi diye düşünüyorum. Bir tık şu taraf pis kalmış. Ya Allah'ım ya. Burada göz temizleme, gözlük temizleme bezim vardı. Çalmış birisi. Kim çaldıysa hain. Evet arkadaşlar, şimdi integralin ilk dört dersini bitirdik. Önemli mantıklar yaptık, güzelce yaptık. He, integral alma kuralının da temelini verdim. Ne yapıyoruz? Üstünü bir fazlalaştırıp yeni üsse bölüyoruz. Şimdi artık integral alma neymiş? Nasıl integral alınıyormuş? Güzelce yapacağız. Türevden daha kolay bence. Hiç zor bir şey yok. Hiç gözünde büyütme. Anlattı zaten Selim Hocan sana, mantığını oturttu. Gel bakalım şimdi integral beş altı yetmişinci günümüz biter. Kaldı on gün ya. Kaldı on gün. A Y T matematik bitiyor. Gel bakayım. Şimdi ödevlerimize bakalım. Ödevlerimiz ödevlerimiz. İntegralin beşinci altıncı videosunu izlediğinde altın kitabın test üçünü gömçürüyorsun efendim. Hadi gel bakalım o zaman integral alma kuralları, integral alma kuralları, integral alma kuralları. Şimdi anlattık ama yine detaylıca söyleyeceğim. Arkadaşlar bana üç x'in türevinin ne olduğunu söyle şimdi. Nedir üç x'in türevi? üçtür. O zaman ben integral üç dx yazdığımda, yani üçün integralini aldığımda ne olacak? üç x olacak ama yanına artı c gelecek. Belirsiz integralde her zaman artı c'yi eklemeyi unutmayacağız. Yani sabit bir sayı. Mesela dedim ki ax'in türevi nedir? X değişkenine göre türevi nedir arkadaşlar? A'dır. O zaman ben A değişkeninin, şey A sabitinin X değişkenine göre türevini alıyorsam, bak dx X değişkenine göre türev alacak demekti. Yanına ne gelecek? X gelecek artı C. O zaman sabit bir sayının integrali alınırken yanına X gelir artı C olur. Tamam. Sonra geldik şunlara. Dedim ki sana bana x karenin türevini al dedim. O zaman x karenin türevi nedir? iki x'tir. O zaman iki x'in integralini aldığımızda x değişkenine göre x kare olacak ama yanına ne yazacağım? Artı c. İşte bunu nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şimdi üstünde ne yazıyor? bir. Şimdi biz normalde türev alırken üssünü başa düşürüyorduk ve üstünü biraz azaltıyorduk. O zaman integralde burada üstteki bir yazıyor. O üssü bir fazlalaştırıyorum. bir artı bir. iki oluyor. Yeni oluşan üstüm iki oldu. ikiye bölüyorum. Bir de başında iki vardı bakın. ikiler götürdü. X kare olduğunu gördük. O zaman böyle polinom fonksiyon tarzındaki şeyler veya üstü Şeyde kuvvet fonksiyonları karşımıza geldiğinde x'in üstünde ne yazıyor? N. N'i ne yapıyorum ben? Bir fazlalaştırıyorum. X üzeri n artı bir oluyor. İntegralini aldığınızda yeni üssüm n artı bir, n artı bire bölüyorum. Artı c'sini yanına ekliyorum. Buraya artı c yazmamışız. Bu kadar. Hadi gel örnekler yapalım. iki dx. X değişkenine göre ikinin integralini alırken yanına x gelecek artı c. Hangi değişkene göre integralini al diyor? U değişkenine göre. İleride U da çok çıkacak karşımıza. O zaman değişkenim U'ysa üçün yanına ne gelecek? U gelecek. üç U artı C. Bak e, T değişkenine göre eksi ikinin integrali ne olacak? Eksi iki T artı C. Bu kadar. Şimdi A değişkenine göre sakın gidip de şunu yapma bak. Biz x'in heh, bunun integrali nedir? X değişkenine göre x'in integrali üstünde bir var. Üstünü bir fazlalaştırdım. X üzeri iki bölü iki artı c. Ama x'in a değişkenine göre integralini alıyorsak bak a değişkenine göre. A değişkenine göre x sabittir. O zaman yanına a gelir artı c. Yani üç olmasıyla x olması arasında bir fark yok a değişkenine göre. Ne oldu? X çarpı a artı c oldu. Tamam mı? Bu sabit bir sayı. Sabit sayının yanına a geldi artı c. Geldik şimdi üslü durumlara. X küp nedir? Üstünü bir fazlalaştırıyorum. X üzeri bak üç artı bir aşağısı üç artı bir dört yaptığı için dörde böldüm. Artı c'mizi de koyduk. X üzeri dört bölü dört artı c. Bakın bunun türevini aldığınızda da buna eşit olacak. Hocam karekök x ya üslü durumda yazsana. Ne korkuyorsun? Nedir? X üzeri bir bölü ikidir değil mi? Hiç korkacak bir şey yok. Aynı kural bunlar için de geçerli. X'in üstünü bir fazlalaştırdım. bir bölü iki idi. Şöyle güzel yazayım. Çirkin oldu. Hatta siyahla yazayım. X üzeri üssüm bir bölü iki idi. bir daha arttırdım. Bölü. Yeni üssüm bir bölü iki artı bir. Toplanmış hali artı c. Bakın payda eşitliyorum. Çarptım iki. bir ile topladım. X üzeri üç bölü iki oldu. Bölü aşağısı da üç bölü iki artı c. Şimdi ters çevirip çarpıyorum sadece. üç bölü ikiyi ters çevirip çarptığım zaman iki bölü üç olarak gelir. X üzeri üç bölü iki yapar. Artı c'yi de yazarız. bir bölü x kare. Alamam. Alamam. Bırak geç soruyu. Arkadaşlar üslü durumda yazsana ya. Niye yapamayacakmışım? Ne oldu? X üzeri eksi iki dx. Şimdi integralini alacağım. X üzeri eksi iki. Eksi ikiyi bir fazlalaştırdım. Eksi ikiye bir ekleyince eksi bir yapıyor. Oluşan üsse böldüm. Yanına da artı c'yi koydum. Ne oldu bakın? X üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c. Şimdi bak şu eksi işareti eksi yapar. X üzeri eksi bir de bir bölü x'tir artı c. Eksi bir bölü x artı c. Bu kadar ya, bu kadar işte. Korkma, tamam mı? Üstü bir fazlalaştır, yeni üsse böl.
Hadi gel bakalım. Sorular, sorular, sorular o zaman. Şimdi ifadelerinden hangileri doğrudur? Burada ne yazıyor arkadaşlar? X'in önünde gizli bir. birin integrali neyin türevi birdir? X'in tabii ki. O zaman x artı c doğru. Dikkat. X değişkenine göre y'nin integrali. Y sabittir x değişkenine göre. Yani şununla aynı bak. üç dx. Sabit sayı değil mi üç? Ne geliyor yanına? X geliyor. üç x artı c. İşte x değişkenine göre y de sabit sayı. Y'nin yanına x gelir artı c, bu da doğru. Hadi buna bak şimdi. X değişkenine göre a'nın integrali. X değişkenine göre a sabit bir sayıdır. Yanına x gelir, ax yapar. Y değişkenine göre x'in integrali. Y değişkenine göre x sabit bir sayıdır. Yanına değişkenim olan y gelir. Bak değişken neyse o geliyor. Ne oldu? X çarpı y yaptı. Sonra artı c. Alayı doğru oldu. Pıt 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 pıt. elli birinci sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız. Geldik elli ikiye. Basit. Korkma. İntegrali nedir diyor. Arkadaşlar bunun da integralini alacağım. Bunun da integralini. X'in integrali nedir? Üstünde ne yazıyor? bir. Üstünü bir fazlalaştırdım. iki oldu. Yeni üsse böldüm iki. dört. Sabit sayının yanına değişkenin neyse o geliyor. Eksi dört x artı c. X kare bölü iki eksi dört x artı c. Pıt işaretledim. Geldim elli üçe. Hadi herkes kendisi yapsın, öğrendin. Öğrendin. X üzeri dört. Üstünü bir fazlalaştırdım dördün. beş yaptı. Oluşan üstün beş olduğu için beşe böldüm. Şimdi bak eksi altı. Bu sabit sayı duruyor. Çarpı x üzeri. ikiyi bir fazlalaştırdım. üç yaptı. Yeni üssümü üç. üçe böldüm. Sabit sayıların yanına değişkeniniz neyse o geliyor. Eksi x artı c. Tek yapman gereken şunları bir de sadeleştirmek. Ne oldu cevabım? X üzeri beş bölü beş. Eksi iki tane x küp eksi x artı c. Tamam. Ne oldu? Hiç aramayayım şıklarda. elli üçüncü sorumuzun doğru cevabı neymiş arkadaşlar? A. Birebir aynısı değil mi? Doğru. Haydi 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 herkes kendisi yapsın. Çabuk çabuk çabuk. Durdur videoyu, kendin yap. Haydi. Başlıyorum şimdi. Üstünü bir fazlalaştırdım. dört oldu. dört çarpı x üzeri dört. Yeni oluşan üsse böldüm dört. Eksi üçü yazdım, o sabit sayı. X'in üstünü bir fazlalaştırdım. üç oldu. X üzeri üç. Yeni oluşan üssüm üç olduğu için üçe böldüm. Artı. X'in üstü kaç? bir. ikiyi koydum sabit sayı. Üstünü bir fazlalaştırdım. iki oldu. Yeni oluşan üssüm iki olduğu için ikiye böldüm. Eksi bir. Sabit sayının yanına değişkenim x olduğu için x geldi. Artı c. Bak çatara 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 bitti. X üzeri dört. Eksi x küp artı x kare eksi x artı c. elli dört c.
Gel bakalım elli beş. Korkma, korkma, öğrendin, korkma. Bak düzenlemiş bile. Alacağım, üstünü bir fazlalaştıracağım. Başka bir şey yok. Eşittir dedim, üçü yazdım. X'in üstünü bir fazlalaştırdım, eksi üç. Yeni üsse böldüm, eksi üç. Tamam. Üstünü bir fazlalaştırıyorum. Ne yapıyor üssü? Eksi iki. Eksi iki çarpı x üzeri eksi iki. Üssüm eksi iki olduğu için yani üst neyse ona bölüyorum. Tamam, devam. Artı. Üstümde eksi iki yazıyor. Bir fazlalaştırıyorum. X üzeri eksi bir yapıyor. Yeni üssüm eksi bir olduğu için eksi bire böldüm. Artı c. Şimdi işaretlere dikkat. Eksi üç ile üçü sadeleştirince eksi bir kaldı. Ne burası bakın? Eksi. X üzeri eksi üç oldu. Eksiler artıya çevirdi. İkiler götürdü. Artı x üzeri eksi iki. Bak buradaki eksi önündeki işareti eksiye çevirdi. X üzeri eksi bir artı c. Sadece üslü sayı mantığıyla taklattıracağım şimdi. Burası eksi bir bölü x küptür. Artı bir bölü x karedir. Eksi bir bölü x'tir. Artı c. Eksi bir bölü x küp artı x kare eksi bir bölü x artı c. Şey gibi oldum. Otobüs anonsları yapan. Şey otogarlarda var ya. <laughs> Gel bakalım elli altı. Yapamam. İşler karıştı. Sakın şunu yapma. Hocam ben bunun integralini alırım. Bunun da alırım. Sonra böyle bir integral alma şekli yok. Öyle bir şekil yok. O şunlardaydı. Verdi sana şöyle altı x üzeri beş eksi bir diye verseydi ayrı ayrı düşünebildiğim için yaparım. Ama burada bölü var cız. Sakın. Şimdi peki burada ne yapacağım? Arkadaşlar şöyle parçalayacağım bak bu sefer. Gördük mü? Yani payda eşitlenmiş, toplanılmış gibi. Yani nasıl düşünüyorum orayı? İntegral altı x üzeri beş bölü x üzeri üç. Arada eksi var. bir bölü x üzeri üç. Bak bunun integralini almak kolay şimdi. Eşittir diyorum. Bak şunları sadeleştirirsem yukarıda x kare kaldı. Yani ilk ifademiz altı x kareymiş. Bunun integralini alabilirim değil mi? Şimdi şuradaki bir bölü x kübü de x üzeri eksi üç diye yazıyorum. Onun da integralini alabilirim. Bak düzenledim. Şimdi alıyorum. Başla. Şimdi üstünü bir fazlalaştırdım. altıyı yazdım. X üzeri üç oldu. Oluşan üssüm üç olduğu için üçe böldüm. Eksi. Şimdi üstünü bir fazlalaştırınca eksi üç neye dönüşüyor? Eksi ikiye. X üzeri eksi iki. Yeni üssüm eksi iki olduğu için eksi ikiye böldüm. Artı c'yi de koydum. Gerisi düzenleme sadece. Şunları sadeleştirdim iki. iki tane x küp yaptı burası. Bak şu eksiler birbirlerini neye çevirdi? Artıya. Bak x üzeri eksi iki de nedir? bir bölü x karedir. Artı bir bölü iki var aşağıda. X üzeri eksi iki de x kare diye aşağıya geldi. Artı c. iki x küp artı bir bölü x kare iki x kare. Heh. Ne oldu? C. Kim bu? elli altıncı sorumuzun doğru cevabı da C şıkkımız oldu.
Gel bakalım, gel bakalım. Dikkat şimdi soruya. X değişkenine göre diyor bunların integralini al. Bak A'lar B'ler kafanı karıştırmasın. Değişkenim ne? X. X'liler var mı? Bak burada X'li var. O zaman bu X'in üssü bir fazlalaşacak. Sonra üste böleceğim. Hadi başlayalım. dört A başındaki katsayısı oluyor. X'in üstünü bir fazlalaştırdım dört. Yeni üssümde dört böldüm bitti. Eksi bak X burada. ikiyi bir fazlalaştıracağım. Eksi üç B katsayısı bunu yazdım. X üzeri x üzeri eksi nereden geldi? X üzeri dedim. iki ile biri topladım. Yeni üssüm üç. Hemen üçe böldüm. X'in üstünde bir var. iki. X'in üstünü bir fazlalaştırdım. iki. Yeni üsse böldüm. Artı C. Sadeleştir şimdi. Ne yaptı burası? Ax üzeri dört. Ax üzeri dört. Şunları sadeleştirdim. Eksi bx küp. Eksi bx küp. Şunları sadeleştirdim. Artı x kare artı c. İşaretledim bitti. Gel elli sekiz. Alamam. Parçalayıp yapacaksın bu soruları. Bak iki üstte benzerini yaptım. Nedir burası? Şunun, şunun ve şunun toplanılmış halidir. Böyle bölüsü varken böyle parça parça tek tek gidip de sakın öyle bir şey yapayım demeyin ha. Hocam bunun integralini alırım ben üstünü bir fazlalaştırıp bölerim. Bunu yaparım, bunu yaparım, bunu yaparım. Öyle bir şey yok. Onlar böyle dümdüz sıralanmışlar da bölü falan varsa sıkıntı var. Hadi başlayalım. Nasıl yazacağım şimdi buraya? İntegral. Önce burası. üç x üzeri dört bölü x kare. Tamam, burası artı. Sonra iki x küp bölü x kare. iki x küp bölü x kare. Arada artı var. X kare bölü x kare. X kare bölü x kare dx. İşte bunun integralini istiyor. Gerisi çocuk oyuncağı. Şunları sadeleştirdim. Şöyle kırmızıyla sadeleştireyim. Yukarıda ne kaldı? X kare. Yani burası üç x kare yaptı. Şunları sadeleştirdim. Bir tane x kaldı. Yani burası artı iki x. Şunları sadeleştirdim. bir ve bitti. Dx. Şimdi integralini alabiliriz. Güle oynaya hem de. O zaman üç x karenin integrali üç x. Üstüne bir fazlalaştırıyorum. üç oldu. Yeni oluşan üsse böldüm üç. Artı. Üstünde bir var. Bir de ben fazlalaştırdım. iki. X kare bölü yeni üssüm iki böldüm. Artı. birin integrali x artı c. Çıt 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 çıt. Ne oldu burası? X küp artı x kare artı x artı c. X küp x kare x c. Hop. Oh, bu da bitti. elli dokuz. Gel bakalım elli dokuz. İntegralinin sonucu kaçtır? Hocam kök nereden çıktı ya? Ya sen köklü sayıyı üslü sayı olarak yazmayı bilmiyor musun? Yaz yap ya. Bana niye soruyorsun? Hadi gel başlayalım şimdi. İntegral x üzeri iki bölü üçtür burası. Bak artık kuralı uygulayan yapar. Artı ikincisi ne? X üzeri bir bölü iki.
Sustum. Sen yapacaksın. İntegral alıyorum artık. Üstünü bir fazlalaştırıyorum. X üzeri iki bölü üç ile biri topladım. Payda eşitledim. üç, iki ile topladım beş. beş bölü üç oldu. Yeni oluşan üstüm beş bölü üç olduğu için beş bölü üçe böldüm. Artı. Üstünü bir fazlalaştırıyorum. bir bölü ikiye bir ekledim. Payda eşitledim. iki ile biri topladım. üç bölü iki. O zaman x üzeri üç bölü iki oldu. Yeni oluşan üstümüz üç bölü iki olduğu için üç bölü ikiye böldüm. Artı c de yanında. Şimdi sadece ters çevirip çarpacağım şunları. Şunu ters çevirip çarptığım zaman beş bölü üç başa nasıl geldi? üç bölü beş çarpı x'in üssü beş bölü üç artı. Şuradaki üç bölü iki takla atınca iki bölü üç oldu. X'in üssü üç bölü iki artı c. Neymiş elli dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı? Şıklarda aramayayım ben. B şıkkımız. Tamam, birebir aynısı. Gel bakalım altmış. Korkma, korkma. Sadece x'in üssü durumuna getir. Biliyorsun bunları da. Hadi başlayalım. İlki x üzeri eksi ikidir. Hemen yukarı aldım. Şimdi burada eksi iki diye bir sayı var. Payda da bak x üzeri bir bölü ikidir değil mi paydadaki? Yukarı alınca bunu x üzeri eksi bir bölü iki diye gelir. İşte soru benden bunun integralini istiyor. Ne yapacağım? Üstlerini birer artıracağım. Artırdım üstünü bir. X üzeri eksi bir yaptım. Yeni üssüm eksi bir olduğu için eksi bire böldüm. Eksi iki. X üzeri üssünü bir fazlalaştırıyorum bakın. Eksi bir bölü ikiye bir ekliyorum. Ne yaptı? bir bölü iki. Üssüm bir bölü iki oldu. Yeni oluşan üssüm de bir bölü iki böldüm. Artı c. Bak şimdi şu eksi bunun işaretini eksi yapar. Eksi. Peki x üzeri eksi bir nedir? bir bölü x'tir. İlki tamam. Şimdi dikkat et. Şimdi şuradaki bir bölü iki ters çevirip çarpıp bunun yanına geldiğinde dört yapar burayı. Aradaki işaret eksi. Eksi dört. X üzeri bir bölü ikiyi de nasıl yazabilirim? Karekök x olarak yazabilirim. Artı c. Eksi bir bölü x eksi dört karekök x artı c. altmışıncı sorumuzun doğru cevabı C şıkkımız. Gel bakalım altmış bir. Arkadaşlar şimdi türevde, türevde şurada çok tarihi eser olmuş bir kahve var ama hem de Türk kahvesiymiş. Bu ne zamandan kaldı ki ya? Ya boğazım çok kurudu. Bir yudum aldım. Yoksa videoyu durdurup gitmek zorundaydım. İki soru daha çözüp bırakacağım zaten bu dersi. Ondan sonra altıncı videomu dersimizi yapacağız. Bakayım altıncı ders nerede bitiyor? Durun bakalım durun. altıncı derste yetmiş üçüncü soruda bitiyor. Niye böyle kısa kısa yapmışım ya? Kısa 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 kısa. Ondan sonra ne oluyor? yedinci derste doksanda bitiyor. Uhu, uhu. Tamam. Yok, o zaman bir tık kaydıralım bunu. Bir tık kaydıralım bunu. Bunu burada, bunu burada yapalım. Tamam, tamam, tamam.
yedinci derse geçtiğimizde doksanıncı soruda bitiyor. yetmiş dört on altı. Evet, şunu oraya kaydırırız. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar çarpımın türevde çarpımın türevi bölümün türevi bir şey vardı ya, burada yok. Burada yok. Burada kural mural yok. Dan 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 gidiyoruz. Şimdi bak çarpı var ya arada. Üssü sayı duruma getireceğim yine. Gel bakalım integral x üzeri burası bir bölü ikidir. Çarpı. Burası x üzeri üç bölü dörttür çarpı dx. Bakın sakın gidip de hocam ben bunun integralini alırım. Bunun da integralini alırım. Sonra çarparım falan diye bir şey yok. Öyle bir kural yok. Tamam mı? Ne yapacağız peki? O şunda var. İntegral x üzeri bir bölü iki dx art veya buraya yazmayayım hadi dx'i. Artı artı x üzeri üç bölü dört dx deseydi aradaki işaret artı olsaydı bunun integralini alırdım. Bunun integralini alırdım, toplardım. Ama çarpıysa tek üslü duruma getireceksin. Bak üslü sayı özelliği. X üzeri bir bölü iki ile x üzeri üç bölü dördü çarptığım zaman üstler ne yapılır? Toplanır. Üssü toplayabilmek için bunu bir paydasını eşitledim. iki ile çarptım. Burası iki bölü dört yaptı. X üzeri beş bölü dört yaptı. Bak burası neymiş? İntegral x üzeri beş bölü dörtmüş dx. Bunun integralini al diyor. Dünyanın en kolay integrali oldu. Üstünü bir fazlalaştırıp yeni üsse böleceğim. beş bölü dörde bir ekliyorum. Payda eşitledim. dokuz bölü dört oldu. Yeni üssüm x üzeri dokuz bölü dört bölü üssüm dokuz bölü dört. dokuz bölü dörde böldüm. Artı c'yi koydum. Şimdi bunu takla attırdığım zaman dört bölü dokuz olarak başa geldi. X üzeri dokuz bölü dört artı c. dört bölü dokuz. X üzeri dokuz bölü dört artı c. İşaretle geç. Gel bakalım altmış ikinci sorum. Bu ne diyormuş, bu ne diyormuş, bu ne diyormuş bakalım. İntegralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Hatırladın mı? Yine parçalama sorusu. Böyle bölüm durumu olunca yapamıyorum. Nasıl parçalayacağım? Şöyle önce. Hadi yazalım. Ne oldu burası? İntegral dört tane x küp bölü karekök x. Karekök x'i de x üzeri bir bölü iki olarak yazayım ki integral alabilir duruma getireceğim. Eksi integral şurada dx'imiz var. Şöyle ya da hiç e, ayrı integral diye yapmayayım. Şöyle olsun. Arada ne işaretim var arkadaşlar? Eksi. Eksiyi koydum. beş x bölü beş x bölü karekök x yerine de x üzeri bir bölü iki yazdım. İşte bunun integralini istiyor. Şimdi bak tabanlar aynı gördük mü? Burada da x var, burada da x var. O zaman bu bir bölü iki bunun üstüne nasıl gelecek? Eksi bir bölü iki. Daha integral almadım henüz. Düzenliyorum. Ne oldu burası? Eşittir. dört. X üzeri üç eksi bir bölü iki oldu. Onu yapacağız birazdan. Eksi. Burada ne var arkadaşlar? beş var. Yanında x üzeri bir var. Buradaki bir bölü iki bunun üstüne eksi bir bölü iki diye gelir. X üzeri bir eksi bir bölü iki. Pıt pıt pıt. Artık basit bir integral. Ama düzenleyelim önce. İntegral dört çarpı x üzeri payda eşitledim. altı biri gitti. beş bölü iki yaptı burası. Eksi.
beş çarpı x üzeri payda eşitledim iki. biri gitti. bir bölü iki oldu. Dx'imi de koydum. Olayı bitiriyoruz hadi. Şimdi normal integral. dört sabit sayı. Üssünü ne yapıyorum arkadaşlar bakın. bir fazlalaştırıyorum. bir fazlalaştırdığım zaman iki. beş de topladım. X üzeri yedi bölü iki oldu. Yeni üssüm olan yedi bölü ikiye böldüm. Eksi beş çarpı. Üstüne bir fazlalaştırıyorum. bir bölü iki ile biri topladım. iki. bir ile topladım. X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki oldu. Yanına artı c'yi koydum. Şimdi ters çevirip çarpıyorum. Ters çevirip çarpınca iki dördün yanına çarpı olarak gelir. sekiz bölü yedi yapar burası. Bakın arkadaşlar kendi üssüne yedi. Bak kuvvetli olarak yazalım. X üzeri yedi bölü iki de ne yaptırıyor buna? Karekök yaptırıyor. Tamam mı? Bak köklü sayıya dönüştürdüm. Şimdi bu iki çarpı olarak buraya gelir. Ne yapar burası? Eksi on yapar. Bölü aşağıda üçümüz var. Şimdi x'in üstüne bakalım. X'in kendi kuvvetine üç. Kökün derecesi karekök. Karekökü de koydum. Artı c. Ne oldu? sekiz bölü yedi karekök x üzeri yedi eksi on bölü üç karekök x küp artı c. D. altmış ikinci sorumuzun doğru cevabı D mi E mi? D mi E mi? D, E. Ne farkları var D ile E'nin? D ile E'nin ne farkı var? Sorudaki aradaki işaret artı mıydı eksi miydi? Sadece o değişecek. Eksi. O zaman altmış ikinci sorumuzun cevabı altmış iki. Kaç soru bu? altmış iki. Ben niye seksen ikiye bakıyorum? Allah'ım ya, ben de yanlış çözdüm diye. altmış iki D. Tamam. seksen ikinci sorunun cevabına bakmışım. Hadi gel bakalım. altmış üç. Normalde altmış ikide bırakacaktım ama şu altmış üç ve altmış dördüncü soruları da çözelim. Ondan sonra arkadaşlar öbürlerine öbürlerine çok fazla bir işimiz kalmasın. Tamam mı? Güzelce böyle e, şekilli olanların hepsi bir yerde olsun diye böyle yapıyorum. İntegralin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bak gidip de hocam ben bunun üstünü bir fazlalaştırırım sonra üçe bölerim falan yok. İçeride bir şeyler var. Orada kare açılımını yapıp ne geldiğine bakacağım. Sonra alacağım integralini. İntegral. Bak bu kare açılımını yapıyorum şimdi. Birincinin karesi kök x'in karesi x. Birinci ile ikinciyi çarptım, iki katını aldım. iki karekök x. İkincinin karesi bir. Şimdi bir de ne var dışarıda? Eksi x var. İşte bunun benden şöyle integralini istiyor. E şu artı x de şu eksi x götürdü. Şunun integralini alacağım. Hadi orayı da bakalım şimdi. İntegral iki var. Kök x'i nasıl yazıyorum? X üzeri bir bölü iki diye yazıyorum. Artı birimiz var. İşte bu ifadenin integralini alacağız şimdi. Başlayalım şimdi. iki sabit sayı. Üstünü bir fazlalaştırıyorum. Fazlalaştırdığımda x üzeri iki ile biri çarptım iki. bir ile topladım üç bölü iki oldu. Yeni üsse böldük üç bölü iki artı. birin integrali nedir? X'tir artı c. Bitti. Şimdi ters çevirip çarpınca iki bunun yanına çarpı olarak gelir dört yapar.
dört bölü üç. X'in kendi kuvveti üç bölü iki artı x artı c. Ne oldu altmış üçüncü sorumuzun cevabı? dört bölü üç x üzeri üç bölü iki. Tamam. Sonra B oldu değil mi? altmış üçüncü sorumuzun doğru cevabı da B şıkkımız oldu. Gel bakalım altmış dördü de çözelim. Sonra bırakalım. Yine bölüm durumunda bir şey alamıyorum integralini. Alamam. Böyle parçalama falan da x artı iki olunca sıkıntı. Hemen yukarısı çarpandan ayrılıyor mu diye baktım. X ile x'in çarpımı. Eksi dört ile artı ikinin çarpımı. Toplamları burayı veriyor. Yaz o zaman. X eksi dört çarpı x artı iki oldu mu? Burası oldu. Bölü aşağıda x artı iki var mı? Var. O zaman çıt çıt sadeleştirdim. Yani bu soruda benden x eksi dördün integralini istiyormuş. X'in integralini biliyorsun artık. Üssü bir. bir fazlalaştırdım. X kare bölü iki. Eksi dördün yanına x geldi. Artı c. X kare bölü iki eksi dört x artı c. altmış dördüncü sorumuzun doğru cevabı E şıkkımız olmuş oldu. Bunu da çözdük. Tamam. Tamam. Bundan sonrakileri sonraki derste yapalım. Sonraki derste de yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekize kadar falan çözeriz. Ondan sonra grafikli olanlara geçeriz. Hatta oraya bir işaret koyayım. Şöyle. Burası kaçıncı videoydu? Beşinci videoyu nerede bitirdik? Şurada bitirdik. Beşinci video. Şunu sil. Sonra altıncı videoyu da burada bitireceğiz diye işaret koyalım. Kafamız karışmasın videoları çekerken. Evet arkadaşlar, integralin beşinci dersinin sonuna geldik. Sonraki dersimizde yine integral almalarla devam edeceğiz. İntegral almaları farklılaştıracağız. Böyle basit integrallerden çıkıyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş zorlaşarak türevli arasındaki ilişkilerine falan gideceğiz. Sonraki bir iki ders sonra da yedinci video sekizinci derste de integralin en önemli yerine geleceğiz. Değişken değiştirme yöntemini. Ama öyle adım adım anlatacağım ki hiç kafanda bir soru işareti kalmayacak. Merak etme. İntegrali benden dinle. Soru kaçırmayacaksın, söz. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Oku bakayım şurayı. Oh, dilim damağım kurudu ya. Var bir hayalimiz, o üniversite kazanacak. Hadi görüşürüz, bay bay.